Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önceki yerden tekrar oyuna girdim. De buradan nasıl çıkacaktık biz? Unutma. Dur. Şuraya basayım. Evet. Dediğim gibi geçen parttan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Load ettiğim için tekrar başlayabildim. Aha. Medkit falan da. Ee, Levyeyi nereden aldım lan ben? Ana. Has. Aa! Aa! Anam. Anam anam anam. Ne oluyor lan? Ha lan. Ne dı dı dı. Gene Access Good Night'lara başladım. Aa. Ha şimdi açılır bakayım. Aa ne Good Night'mış ya. Açıl lan. Ha, açıl lan. Ha. <clears throat> Buraya dikkat edelim. Patlama olacak. Has! Oha. Vahu vaha. Dur kaçalım. Kaç kaç. Ana. Burayı nasıl açıyorduk? Ha. Çık çık. Biraz hatalı şekilde mi çıkıyordu hatırlamıyorum. Levi'yi nereden alacağız lan? Ana. Has. Olaya bak. Kapı açıl. Açık kapı. <coughs> An ex good night. Am neredesiniz? <coughs> O zaman sen de kapıyı açarsın. Şerefsiz, anlaşalım seninle. Adamım, adamım, dostum. Hemen şu kapıyı aç bakayım. <laughs> Dostum, dostum, dostum. Koş, koş. Gel lan. <coughs> Ha gene öksürük krizlerine mi başladım? Öksürük krizi, evet, evet. Gene öksürmeye başladım. Ana ölüyorduk lan. Kaç, kaç. Ana nasıl kaçacağım lan ben buradan? Has, aa, aa. Allah. Kaç, kaç, kaç. Allah. Oo, oo. Lanet olsun. Ana. Lan. Aha. Lan. Olamaz headcrab. Kaçıp kaçmam lazım benim. Buradan hemen. Aç, açıl, açıl. Oha. Kaç, kaç. Hos. Uuu, kaç, kaç. Ay ağzına edeyim, kaç. Çabuk çabuk aç lan kapıyı. Levye de yok ki anasını satayım. Aha varmış.
Ha. Al işte. Ay! Adamları öldürdüm yala. Of. Bak diyorum. Ha, aşağı ineceğiz değil mi? Yoksa yukarı mı çıkacağız? Bakalım, aşağı iniyorduk galiba. Yok, buraya inmeyeceğiz. Aha, medkit tarz bir şey aldık sen. Medkit, redkit. Ha ha ha. Böyle de saçma espriler var. Medkit, redkit. Kendim uydurdum bu arada. Bir benzerlik sezmek mümkün de. Oy, düşürdük. Aha. Oo, zombi. Gel bakayım zombi. Zombi öl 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 öl. Öl. Oh. Yettim be abi. Oo, bir zombi daha. Oo. Oo. <coughs> Niye bize pistol vermiyorsun abi? Tek silahımız da pistol değil. Tek silahımız da levye. Lanet olsun. Lan bari burada silah vereydim be ya. Öf. Oo. Oo, gel bakayım, gel gel gel. <coughs> Gel bakayım, gel gel. Sen Gordon Freeman'ın levyesini görmedin galiba. Seni Gordon Freeman'ın levyesiyle sınıyorum. Evet, sınıyorum. Ben seni Allah'a havale ediyorum. Direkt. Aha. Burada silah var da sadece mermi var. Şöf, ben de pistol var sandım. Hadi hadi hadi. Parçala. Vur, kır, parçala, dök. Aha. Canımız dolu lan. Aha. Tamam. <coughs> Buraya mı gidecektik? Hayır. Buraya değil lan. Öf. <coughs> Lanet olsun. <coughs> Gerçekten bayağı bir öksürüyorum. Sorry. Kusura bakmayın. Bir anda rahatsız ses geldiğini seziyorum şu an. Fark ettim. Burada motor çetesi falan mı var burada? Duyduğum sesi siz duysaydınız. Oh god, oh god. Böyle kaldı. Ana hadi buradan kaç kaç kaç. Şuraya gidelim. Max'ın good night. Has o. Aha, buradan net crap çıkıyor. Kaç. Os oy. Gel gel. Gel, seni Gordon Freeman levyesiyle sınayacağım bir daha. Şimdi buraya gireceğiz, patlamam. Böyle bir devrilme olacak. <clears throat> Tamam canım tam. Nereye gitsek acaba? Oh, dur. Dur. Tamam. Au, au. Tam zamanı video çek çek zaman buldum. Dursun, yemek yemem lazım.
Neyse. Devam edelim arkadaşlar biz. Neye devam edelim? <laughs> Ay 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 ay. Açılmıyor lan burası. Kaç. Buraya mı gidecektim lan? Yo. Hayır. Kaç o zaman. Ha şeyden gireceğiz. <coughs> Entos. Şuraya çıkmamız gerekiyor sanırsam ha. Kaç kaç. Has o. Entosun. Tamam buradan kaç. Ana. Ha. Ver bakayım zombi, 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 zombi. Öldüm bakayım zombi. Lan niye gene, gene pistol yok ya? Öf, Allah kahretsin. Aha. Çabuk çabuk hızlı git. Lan aha ana. Aha ana. Ananas, ananas, ananas. Ses duydunuz mu? Aa, aa, has, has. Oo gel. Gel bakayım. Oo. Gel bakayım. Oy. Arkadaşlar gördünüz mü? Has, oy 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 gel. Gel o. Has kaç kaç. Oy. Tamam şimdi öldüreceğim. Aa, has. Gel lan. Aa, siktiğimiz sersemi. Anlam yarabbim. Öf. Buradan mı? Lan açılmıyor burası. Kaç. Nereye gidecektik? Ha. Şuraya gidecektik. Olsun. Ne oluyor lan? Çık lan gerizek. Oy. Ay ne oluyor ne oluyor? Oy. Has. Aa lan. Öl öl. Pistolüm yok mu hala benim? Evet hala pistolüm yok. Sersem crab. Bir daha atlama ağzını burnunu kırarım bak. Ha bana ilkel demeyin bir kere. Bir kere. Al. Yaşlı sen orada kal bakayım. Oo. Şimdi bu suya inip şuradaki headcrab'i öldürelim. De ölmüyor şerefsiz. Ölmüyor. Ölmüyor da ölmüyor şeref. Lan! Ana! Has bu ne ya? Püh takıldık. Ha tosun. Tekrar sanırım load game'e geri döneceğiz. Öf olaya bak ya. Ha. Oo, sersemlet crab kaç kaç kaç. Oy. Oy da. Yok bu suyu yükseltme.
Half-Life evreninde ne demişler? Bulduğun her her şeyi çevireceğim. Abi. Aha, aha geldi. Lan! Ana! Ana! Aynı yere geri döndüm, lanet olsun. Os! Geri dönmemişim. Vay sersem. Zombi. Bir daha gelme bak. Bak bir daha gelme. Aha. Yeni bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Buradan. Şunu çevirelim. Hemen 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 hemen. Hoppa. Ha. Buradan sonra şey geliyor. Ee, pistol. Evet, pistol. <laughs> Biliyorsunuzdur. Biraz egan zegan izleyin. Allah. Oo. Oo. Egan zegan. Evet. Sabri abimizi severiz sayarız. Egan hit. This one. <laughs> Tamam tamam. Has. Oy. Oy. Aa. Bak git git. Salak. Lan. Ne yapıyorsunuz? Az edeyim. Aha. Bak headcrab, ağzını burnunu kırarım. Git. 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 Şimdi bol bol süt abur cubur yemek de istemiyorum. Lanet olsun. Biraz belki de brokoli yemeliyim. Ne dersiniz? Lan oğlum bak. Bak oğlum bak git. Oğlum bak git. Has. Oh, hemen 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 hemen. Bam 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 bam. Ha. Şimdi bak. <clears throat> Bir daha gel. Sana da sana da gel. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel diyorum. Evet. Lan olay Türkiye'den lan. Bak bak. Allah. Oo. Şu kutuları keseceğim. Tamam sen gerizek misin? Oo, os. Öldür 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 öldür. Oo. Os. Bak headcrab. Bir daha üzerime atlama bak. Cezan. Allah cezanı verecek sonra. Tamam. Kaç. Kaç. Ana gene mi load, yükleme loading bir şey aman. Has. Oo. Oo arkadaşlar. Neyse. Uy, en heyecanlı kısımlar buralar aslında. Oo kaç. Ana ana. Buradan gideceğiz. Uy, birazdan bitirelim. Ha ha gene öldük. Tamam bu son. Son bu son deneme. Hoppa. Hoppa Gangnam Style bak. Hoppa Gangnam Style. Gangnam yapın biraz. Kilo verin. Çok şişmansınız. Ama benden söylemesi. Ben sadece uyarıyorum. Biraz kilo verin. Diyet yemekleri yiyin. Lan. Gene takıldı diyorum ya. Hah.
Ağzına diyeyim. Load load et et et. Aha da. Oo, burası çok zor. Şuradakini de öldürelim. Lan takıldı. Ana dur. Hay ağzına. Bak ağzını ayrı aç, bak bak ağzını ayrı aç. Lan. Her neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu da Nostalji serisindeki Half-Life bölümlerinin sonu yani. Half-Life'ın ikinci şey oluyor. İkinci kısım. Bu nostaljinin. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol bol hmm, bol bol sebze yiyin, e, meyve yiyin, su için. Hadi görüşürüz.